Brezilya Hırvatistan. Brezilya bize Joga Bonito izletiyor. Brezilya bize güzel futbol izletiyor. Brezilya bize keyif veriyor. Yalnız şunu atlamayalım. Bu Brezilya sadece hücum yapabilen, işte böyle eğlenceli anlar yaşatan bir Brezilya değil. Bu Brezilya Avrupa menşeli bir Brezilya. Ya böyle bir oyuncu kalitesi var ki içeride. Kalecisinden en son adamına kadar. Yani Alisson'dan Richarlison'a kadar skala inanılmaz üst seviyede. Herkes diyor ki hücum attı ama atlıyoruz. Neden belirttim Alisson'u? Rakip 1-2 pozisyon da bulsa, bulacağı belki Brezilya zaten o kadar. Alisson zaten hani Marquinhos, Thiago Silva ikilisini bir kenara koyuyorum. Alisson'a geldiğinde o top yine bir şekilde çıkabiliyor. Yani orta alanda zaten hani Casemiro'nun deneyimi, Paqueta'nın yetenek seti, işte Richarlison, Vinicius, Raphinha, çok acayip bir takımdan bahsediyoruz. En önemlisi hem iyi bir planları var, hem birlikte hareket ediyorlar, hem konsantrasyon üst düzeyde hem de birlikte eğleniyorlar. Brezilya iyi bir planla, iyi bir konsantrasyonla üstünüze geliyorsa, bir de eğleniyorsa korkacaksınız. Şu an korku salıyorlar. Hırvatistan'a da bu korkuyu saldıklarına eminim. Sadece bazı maçlarda gördüğümüz küçümseme noktası olmamalı. Bu çok değerli. Bir de şu notu düşeyim. Neymar'ın varlığı bu takım için çok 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 elzem. Bazen saha içinde beğenmeyebilirsiniz. İşte çok rahat hareketlerini eleştirebilirsiniz ama canlı da izlediğinizde, sohbetler de ettiğinizde Neymar'ın o takımdaki liderliğini çok net görüyorsunuz. Herkesin farklı bir liderliği var. Messi'nin ayrı, Mbappe'nin ayrı, Ronaldo'nun ayrı, ayrı. Neymar'ın da saha içinde bir elmas gibi parladığını düşünüyorum. Tabii Hırvatistan'ın deneyimli oyuncuları var. Kovacic gibi, Perisic gibi birçok ismi sayabilirsiniz. Luka Modric gibi. Ama bazen o yaş sınırını fark etmeden planlama yaptıklarını ve sorun yaşadıklarını düşünüyorum. Yine de Hırvatistan'ın geçmişten beri özellikle bu kadronun, bu oyuncu yapısının, DNA'sının asla bırakmayan olduğunu unutmamamız lazım. 2-0 bile öne geçse Brezilya 90'a kadar bırakmamalı. Çünkü geçmiş bize bu Hırvatistan'ın sürekli dönebileceğini gösteriyor. Döndüğünü de gördük. Ama sanki bu Brezilya öyle döndürmeyin Hırvatistan'ı dedirtecek bir Brezilya değil. Ve bu turu 90 dakika sonucunda Brezilya'nın geçeceğini düşünüyorum. Bir gol bulabilir Hırvatistan ama iki gol ve fazlasını atacağını düşünüyorum Brezilya'nın. Eğlenceli bir futbolla sambacılar yoluna devam edecektir. Portekiz İsviçre'yi kupa dışında bırakırken gol şov yaptı. Tabii ki manşet Ronaldo'nun 11'de başlamamasıydı. Ondan sonra manşetleri genişleten Ronaldo'suz muazzam bir oyun oynamasıydı Portekiz'in. Aktı takım. Onun yerine oynayan genç Ramos'un hat-trick yapmasıydı.
Portekiz'de bir süredir tartışılan bir konu. Ronaldo'suz daha mı iyi Portekiz diye sahada öyle bir görüntü vardı. Ama şimdi Fas'la oynayacaklar. Fas karşısında Ronaldo 11'de başlayacak mı, başlamayacak mı? Bu önemli bir soru işareti. Benim hiç anlamadığım Rafael Leao. Belki de o takımdaki en iyi hücumcu. Dünyanın her takımında 11 oynar. Belki bir tek Mbappe var diye Fransa'da oynayamaz. Ama ondan sonrası nasıl bir oyuncu kadrosu zenginliği hepimiz sahada görüyoruz Portekiz adına. Fas İspanya'yı elerken penaltılarda, burada Bilyoner'de yaptığımız yayınlarda gerçekleştirdiğimiz sohbetlere vurgular vardı. İspanya hücumda keskin olmalı demiştik. Olamadılar. İspanya olmuş mu olmamış mı takım olarak, olgunluk olarak demiştik. Henüz olmamış. Öte yandan Fas grupların en yırtıcı, en tutkulu, en mücadeleyi bırakmayan takımıydı. Sürekli ısırırlardı, devam ettiler İspanya karşısında da. Büyük abileri gibi kaldılar olgunluk anlamında. Çok iyi bir plan yapıyorlar ve bu planı çok iyi uyguluyorlar. Rakibi bekleyip istediklerini alma noktasında. Kovalamayı asla bırakmıyorlar. Portekiz'de de bunu yapacaklar. Ama Portekiz İspanya kadar öyle mental olarak zayıf, henüz olgunluğuna ulaşmamış bir takım değil. Hatta hemen hemen hepsi olgunluğunda oyuncular. Haliyle burada çok çetin bir maç geçmesini bekliyorum. Portekiz'in A, B, C planları var. İspanya'nın sadece A planı vardı. B'ye bile geçemedi. Portekiz Ronaldo'lu, Ronaldo'suz, Bruno'lu, Bernardo'lu, Leao'lu birçok plan yapabilir. Bu turu ben Portekiz'in geçeceğini düşünüyorum. Onlara zor zamanlar geçirtecektir Fas ama hikaye Portekiz tarafından yazılacaktır. 90 dakikada da maçın tamamlanmasını bekliyorum. Öyle iki tarafın da gol bulacağı bir maç ufukta görünüyor gibi bana.